Zeynep Eda demiş ki çok önemli, lütfen cevaplayın. Hocam benim puanım 450, girmek istediğim okul 490. <laughs> Okulun yüzdeliğinde benimkinden yüksek. Çevremdeki herkes nakille girebilirsin diye söylüyor. Kafam çok karışık. Lütfen sorumu yanıtlayın. Nakille girebilir miyim bu okula? Şimdi sevgili Zeynep, bu çevrendeki herkes acaba eğitimci mi? Nasıl bir donanımlı arkadaşlar bilmiyorum. Yani böyle bir farkla böyle bir okula girmen çok zor görünüyor. Ben şimdi böyle belki hoşuna gitmeyen şeyler söyleyeceğim sana ama yani 490 puanlık okula 450 puanla girmek hani gerçekçi olmak lazım. Yani ileride üzülmemen adına bence çok zor görünüyor. Zeynep sen 450 puanlık 400 ya puanla bir kere tercih yapma. Yüzdelik diliminin bul. O yüzdelik dilimine yakın yerleri bizim videolarımızı seyret özellikle. O yüzdelik dilime yakın yerleri yazmaya çalış. Nakiller zamanı da daha yüksek olan okulları hep 3 tane tercih yaparak takip edeceksin. Yakalamaya çalıştığın en yüksek okula gireceksin Zeynep. Zeynep Eda, başarılar diliyorum sana da. Geldik başka soruya. Diyor ki Ceyhun Vatansever arkadaşımız diyor ki dilimim 12.62, okulunkisi ise 12,67, girebilir miyim? Ceyhun çok yakın yüzdelik dilimler. Bu okulu yaz, gelme şansı var. Kaçırırsan da kıl payı kaçırırsın ama yani gelir gibi görünüyor. Dediğim gibi arkadaşlar bir tane okulu kafanıza takıp tercih yapmayın. Birkaç tane düşüneceksiniz. Hep alternatif okullar düşünün. Tercihler böyle yapılıyor. İnşallah gelir yani çok yakın. Buse Nogay demiş ki çok istediğim lise tutuyor demiş. Buse'cim eğer bu tutuyor dediğin şey puanlaysa yüzdelik dilimlere bak derim. Ama yüzdelik dilimde tutuyorsa hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yaz tercihini yaşa güzel okulda. Geldik Patikli Panda diye bir arkadaşımız demiş ki ikinci TEOG'da stresten işlem hatası yapmış olabilirim ama YGS, LYS'de matematiği ve feni inşallah tam yapacağım. Teşekkürler, çok güzel anlatıyorsunuz demiş videolarımızın birinin altına. İşte böyle yapıcı, hayata yapıcı bakan arkadaşları çok seviyorum. Sana hayatta başarılar dilerim. Bakın arkadaşlar böyle hani yapıcı düşünmek, pozitif düşünmek her zaman size hayatta başarılı insan yapar. Onun için bu arkadaşımıza hayatta her zaman başarılı olmasını diliyorum. Herkese aynı şeyi söylüyorum. Bizim kanalda olan herkese başarılar diliyorum. Bütün TEOG'çulara başarılar diliyorum. Şimdi başka bir soru gelmiş. Sinoplu Reis 57 demiş ki hocam benim yüzde puanım %18, yüzdesi de 15 olan liseye girebilir miyim? Şimdi bak Reis arkadaşım, Sinoplu Reis arkadaşım. Şimdi yüzdelik dilimin tutmuyor ama bunu tercihlerine koy. Dene şansını. %18 olan başka okullar yaz. %18, %19 önemli. Biliyorsunuz tercih yaparken kendi yüzdelik diliminizin yukarısında ya da altında bölümler ya da aynı puanda aynı yüzdelikte bölümler yazıyorsunuz ve şansınızı deniyorsunuz. Şimdi enerjimiz biraz yükselsin arkadaşım, bakalım. Bak demiş ki bir tane arkadaş SYE demiş. Cüneyt abi lütfen cevap ver. Seçim yapmaya veli zorunlu mu? Lütfen cevapla abi demiş. Çok samimi bir mesaj. Sevdim, böyle mesajları da seviyorum. Cüneyt abi lütfen cevap ver. Veli zorunlu mu seçim yapmaya? Şimdi arkadaşlar tercih yaparken okula gittiğinizde anne baba istiyorlar. Onu söyleyeyim. Yani en azından veli istiyorlar. Çünkü gittiğiniz zaman onaylamanız için, tercihleri onaylamanız için rehber hocalar bir büyük istiyor. Bilgin olsun. Şimdi başka bir soru var. Diyor ki hocam lise tercihi yapmaya giderken ne götürmeliyiz, kimlik vesaire. Şimdi arkadaşlar okula gittiğiniz zaman zaten okulda bütün bilgileriniz var. Eğer Nazar arkadaş söylemiş, eğer kendi okulundan başka bir okula gidiyorsan kimlik mi götürmen gerekiyor? Hani kendini beyan etmen gerekiyor. Şimdi bizi yine başka bir demiş ki yüzdeliğim 0.72 494 İstanbul Anadolu yakasında oturuyorum. Karşıda yakın yerlere de gidebilirim. Nereye gitmeliyim diyor. Şimdi arkadaşımız Fatih Arpacı arkadaşımız. Ben sana söyleyeyim Fatih'ciğim. Şimdi bu konuda çalışmıştım daha önce. Bak yüzdelik dilimin 0.72 ya. Senin şu anda yüzdelik dilimin Hüseyin Avni Sözen'e yetiyor. Hazırlığı olan bir okul. Tam onun üzerindesin. Nereleri yazabilirsin? Ben senin yanında olsam başlarım. Galatasaray, İstanbul Erkek, Kabataş, Atatürk Fen, Çapa, Cağaloğlu Anadolu. Sonra yüzdelik diliminden altta olan 0.76 ile Kadıköy Anadolu, Sabancı Anadolu Lisesi. Burak Bora'da yazarım. Böyle biraz daha garanti olsun. Bak Beşiktaş Atatürk'ü de yazabilirsin. Burak Bora'nın Fransızcasını da yazabilirsin. Böyle yaz biraz aşağıya kadar. Zaten bu okullardan şu anda sıralamana göre Hüseyin Avni geliyor. Bu tabii bunların arasına Haydarpaşa biliyorsun hazırlıklı oldu. Artık onu da katman lazım. Ben Haydarpaşa'yı nereye koymayı hedefliyorum biliyor musunuz? Yani Burak Bora'ların falan üstüne koyacağım. O kadar Kadıköy Anadolu'nun arkasına Haydarpaşa'yı koyarım. Çünkü ben Haydarpaşalıyım biliyorsunuz.
Böyle olması lazım. Bence Cağaloğlu gelir Almanca. Hüseyin Avni gelebilir. Kadıköy Anadolu gelebilir. Ama şu sayısal olarak Fatih arkadaşım, sayısal olarak şu anda Hüseyin Avni geliyor. Cağaloğlu kaçıyor görünüyor. Ama buralar gelebilir. Onun için buraları yazman lazım. Çapa Fen çok iyi diyor bir arkadaşın ya. Orası biraz yukarıda kalıyor aslında ama yazacaksın. Bu bölümlerin, bu okulların hepsini yaz arkadaşım. Ve bekle bakalım ne oluyor. Başarılar sana, çok başarılı bir arkadaşsın. Şimdi başka bir yine bakıyorum. Bakayım. Demiş ki Serhan Selvi demiş ki hocam 7000 kişi oynar mı lisede demiş. Şimdi bak bir kez daha söylüyorum Servan. Mesela Haydarpaşa'da 7000 kişi oynar. Çünkü Haydarpaşa çok yükselecek. Ama başka okullarda çok oynamaz. Neden? Mesela hani yüzdelik dilimde çok oynama olmuyor. Yani %57, %45'e gerileyebilir. Hani yukarı doğru çıkabilir. İşte %38 olan %32'ye çıkabilir. Ama mesela bir anda 10.000 kişi, 15.000 kişi yukarılarda oynamıyor. Aşağılarda oynuyor da yukarılarda çok oynayamıyor arkadaşım. Çünkü okul yok, şey yok. Fazla oynama olmuyor. Şimdi benim yüzdelik dilim, Tuğba Yağmur arkadaşımız demiş ki benim yüzdelik dilimim 5.38, istediğim liseninki 5.32, girme şansım var mı? Tuğba'cığım girme şansım var. Yazacaksın bu okulu, istediğin okulu. Ama bunun yanına altına da başka okullar yazacaksın. Girme şansın olabilir. Yaz, kesin yazmalısın bu istediğin okulu. Onu söyleyeyim. Çünkü yazmazsan kazanamazsın. Şimdi dedi ki Moral. Hocam ben Artvin Merkez Fen Lisesi'ni istiyorum. Nazlı Kınalı arkadaşımız demiş. 450 puan aldım. Artvin'in yüzdelik dilimi tutmuyor. Benim yüzdelik dilimim 12.7 fakat oranın yüzdelik dilimi 8.48. Şansım var mı? Nazlı ya üzülerek söylüyorum aslında şansın az. Ama yaz yine de bu bölümü, bu okulu yaz. Ama yüzdelik diliminde çok fark var. Yani 8.48 ile 12 arasında yani kaç kişi var? 50 bin kişi falan var. 50 bin kişiden sana gelme şansı biraz zor. Ama yine de yaz. Hani çünkü 25 tercihim var, yaz arkadaşım. Gelme şansı zor söyleyeyim. Fatih Deha Dostçi diyor ki hocam puanım 488,5, İstanbul'dayım. Şehit İhsan Varank Fen Lisesi diye bir lise açıldı. Geçen seneki Ağustos 3. nakilde puanım 444 oldu ama bu sene puanı en az 480 olur diyorlar. Orasını yazabilirim. Sizce ne yapmalıyım? Şimdi Fatih'cim ya şu yüzdelik dilimini keşke bilsek. Biraz daha aydınlatıcı olurduk. Bu fen liseleri ilk açıldığı sene düşük açıyor, sonra ama yükseliyor. Biliyorsun Çapa Fen, Atatürk Fen'in puanları çok yüksek. Şansını dene, yeni okullara ilk seneler girme şansınız daha yüksek. Hani denemek lazım. Deneyeceksin yani, başka bir şey söylemiyorum. Garanti bir şey söyleyemem. Ama bu okulu yaz arkadaşım. Şimdi enerjimiz düştü. Şöyle güzel bir mesaj bulsak. Haydi bakalım. Evet, toparlayalım. Peki şöyle kısa bir şey yapayım. Hocam benim istediğim Ayten diyor ki benim istediğim liseye puanım tutuyor ama yüzdelik dilimim tutmuyor. İlk sırada yazsam olur mu? Yüzdelik dilimin eğer tutmuyorsa yazdığında hani gelme şansı daha düşük. Ama yakınsa yüzdelik dilimin yaz arkadaşım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, herkese başarılar arkadaşlar.